Kahramanmaraş'ta 112 acil serviste görev yapan personellere ambulansın kullanım teknikleri hakkında ileri sürüş eğitimi verildi. İl Sağlık Müdürlüğü Ambulans Servisi Başhekimliği tarafından 112 acil servis sağlık hizmetleri kalitesinin artırılması kapsamında verilen eğitim, Hanefi Mahçiçek Stadyumunda hazırlanan parkurlarda düzenlendi. Eğitimler sonunda teorik ve pratik uygulamalarla başarılı olan sağlık çalışanlarına Sağlık Bakanlığı onaylı ambulans sürüş teknikleri eğitimi sertifikası verilecek. Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürü İlker Çitil, eğitimin amacının acil sağlık istasyonlarında çalışan personele ambulansın kullanım teknikleriyle alakalı sürüş teknikleri eğitimi verilmesi olduğunu kaydetti.
Amacımız 112 acil sağlık istasyonlarında çalışan şoförlerimize, acil tıp teknisyenleri ve paramedik olarak adlandırdığımız arkadaşlarımıza ambulansın gerek ekipmanları, gerek kullanım teknikleriyle alakalı Antep'ten gelen eğitimci arkadaşlarımız ve koordinasyondan sorumlu eğitmenlerimiz eşliğinde sürüş teknikleri eğitimini uygulamalı olarak gösteriyoruz.
Eğitim alan personel sayısı hakkında bilgi veren İlker Çitil, 500 personelin hepsine bu eğitimin verildiğini söyledi.
500 kişinin hemen hemen hepsine bu eğitimi aldıracağız. Çünkü şoförümüz zaten aracı kullanıyor. Gerektiğinde ATT ve paramedik arkadaşlarımız da kullanacakları için biz tüm hepsini eğitimden geçirmeyi planlıyoruz.
Ambulansların trafikte yaşadığı sorunlara da değinen Çitil şunları aktardı.
Şimdi tabii sadece bizim bu arkadaşlara eğitim vermemiz yetmiyor. Neticede bu trafik alanlarını sadece bizim şoförlerimiz ve ambulanslarımız kullanmıyor. Diğer sürücülerimizin, yayalarımızın da ambulanslarımızın geçiş üstünlüğü olduğu için biraz daha anlayışlı ve hoşgörülü olmaları gerekiyor. Trafikte bazen ben de gözlemliyorum. Ambulansı gerek sesli gerek ışıklı uyarı cihazıyla trafikte dolaşıyor olduğu için kolaylıkla hissediliyor. Vatandaşlarımıza da düşen bu ambulansı hissettikleri anda gereken kolaylığı, titizliği gösterip yol vermeleri gerekiyor.
Sürüş teknikleri eğitimi alan 112 acil sağlık personeli Mukaddes Topsakal eğitimin başarılı geçtiğini ifade etti.
Bakanlığın mevzuatına göre yapılan bu eğitimde İl Sağlık Müdürlüğümüzün yapmış olduğu bu eğitim gerçekten çok yararlı geçti.
Acil Tıp Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği Şube Başkanı ve İleri Sürüş Teknikleri Eğitmeni Hakan Eskioğlu yapılan eğitim hakkında bilgi verdi.
Şimdi eğitimimizi 4 günlük periyodik de tamamlıyoruz. Bu çerçevede ilk gün teorik, 2 gün pratik, dördüncü gün sınav yapıyoruz. Bu eğitimimizin amacı bize vaka geldiğinde olay yerine güvenli ve hızlı bir şekilde gitmemizi sağlamak.